Fiyonklarımızı nasıl yapıyoruz bunu göstereceğim size. Şöyle tam turlarımızı ördükten sonra yarım trabzan ördük. Bitirdik. Sonra buradan sık iğne ile şöyle dört kenarını diyorum ama burada yarım bırakıyorum. Yarım bıraktıktan sonra sık iğne ile buraya kadar geldikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 8 zincirden sonra şöyle elimizle toplatalım. Şöyle döndürüyorum etrafından. Zincir çektiğim başına batıyorum. Böylece fiyongumuz oluştu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Sesimden dolayı özür diliyorum, rahatsızım. Şimdi 3. zincire batıyorum. Bir tane tığıma dolayıp battım. Yarım trabzanımı yaptım. Bundan sonrası kurtçuk yapıyoruz. 3 tane kurtçuk yapacağız. Bunu göstereceğim. En kolay şekilde yapımını göstereceğim size. Zincire batmak 2-3 tane daha zor oluyor. Ben böyle kolay geliyor. Şöyle bakın, zincirimi şöyle yaptım. Boşluğa batıyorum. Yarım trabzan. Yapabildiğim kadar dolduracağım şimdi. Görüyorsunuz. Zincire batmıyorum. Zincirin altından giriyorum. Tığıma çekiyorum ipimi. Bu şekilde yarım trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle aşağı indirip döndürüyorum. Tekrar doldurmaya devam ediyorum. Çekiyorum, aşağı indiriyorum. Şöyle elimle de burarsak daha güzel oluyor. Yani doldurabildiğimiz kadar dönme şekline göre ayarlayabilirsiniz. Aşağı çekip döndürüyorum. Sonuna kadar geldim. Buradaki zincir boşluğuna batarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Tekrar zincirimi çekeceğim. Aynı şekilde 3 tane kurtçuk elde edeceğiz. Yine zincir çekip aynı yere gelip CC ilmek kaydırmamızı yapıp 3 tane kurtçuklardan olacak.
Kurtçuklardan 3 tane yaptıktan sonra sonunu göstereyim ben. 3 tane yaptık, geldik. Saç lastiğimiz var elimizde. Saç lastiğini de buraya sabitleyeceğim. Şöyle zincir boşluğundan giriyorum. Şöyle 2-3 kere etrafından batarak lastiğimizi sabitlemiş oluruz. İsterseniz zincirle de bağcık yapabilirsiniz. Bu şekilde de saça takmak için daha kolay oluyor.